Arkadaşlar geldim, fonksiyonların üçüncü testini beraber çözüyoruz. Dik koordinat düzleminde verilen grafiklerden hangileri tanımlı olduğu aralıklarda fonksiyon belirtir? Arkadaşlar grafikte fonksiyon belirtir. Bakmak için ne yapıyordum? X eksenine dik çekiyordum. Çektiğim dik fonksiyonu grafiğin iki yerde mi kesiyor? Yani en fazla bir yerde kesecek. Birden fazla kesiyorsa fonksiyon değildi. Bak çektim. Bak arkadaşlar şurada bir kesti, burada bir kesti. Bak iki yerde kesiyor, fonksiyon değil. Bak çektim, tek kesti. Çektim bir tek burada. Mesela bir tek burada. Mesela bir tek burada. Mesela bir tek burada. O zaman fonksiyon. Bak rastgele çekiyorum. Bu çektiklerim şu pembe grafikle birden fazla yerde kesiyor mu kesmiyor. O zaman bu da fonksiyondur. Cevabım da iki ve üç geldi dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar f sabit bir fonksiyon. Arkadaşlar f sabit fonksiyonsa fx eşittir c'dir. Bak fx artı bir demiş, fx artı bir de c'dir. Yani dışarıda x'li bir şey yoktur. O zaman dışarıdaki x'li şeyleri bizim yok etmemiz lazım. Bu x'li şeyi nasıl yok ederim? Hocam katsayısını sıfır yaparım. Yani ben b eksi üçü sıfır eşitlersem b de eşittir üç gelir. Bu x'li şeyi nasıl yok ederim? Hocam üstünü sıfır yaparım bu sefer de. A eksi iki eşit sıfır dersem a eşittir iki gelir. Bak o zaman şimdi fx artı biri bir yazayım. Fx artı bir eşittir x üzeri iki eksi iki artı şuraya geldim arkadaşlar üç eksi üç çarpı x artı b. B de ne üç. O zaman gel bir son halini yazayım. Fx artı bir şurası bir oldu. Burası sıfır oldu. Burası da üç oldu. Fx artı bir dediğim şey dört. Demek ki f sabit fonksiyonun içine ne yazarsam yazayım dört oldu. A çarpı b'nin ne olduğundan bağımsız cevabım dört gelecek dedim ve geçtim. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. F eksi bir. Bak arkadaşlar eksi bir koydum. Bak grafik yukarıda mı? O zaman yukarıya doğru çıkıyorum. Grafiğe değdiğim an yönümü y eksenine döndüm. Kime gittim? altıya. O zaman f eksi bir altı. Bak f iki. Grafiğe değdiğim an durdum. Bak ikiyi seçtim. E, grafiğe değiyorum hocam. X eksenini kesmiş. X eksenini kestiği yerdeki değer nedir? Sıfırdır. O zaman altı artı sıfırdan cevabım altı gelir derim ve geçerim. Tanımlı olduğu aralıkta bire bire ve örtenmiş. F'in tersi iki. Arkadaşlar önce şu fx'i bir bulayım. Bak yaptığım içler dışlar. X çarpı burası dört fx eksi üç eşittir. Burası da arkadaşlar üç fx artı bir. Arkadaşlar şurası şöyle mi oldu? Bak dört x çarpı fx eksi üç x eşittir üç fx artı bir. Arkadaşlar eksi üç x'i karşı üç fx'i buraya çekeyim. Bak şimdi burası ne oldu? dört x çarpı fx eksi şurası üç çarpı fx eşittir. Burası ne oldu arkadaşlar? üç x artı bir. Şimdi dostlarım bak şunu geldim. Fx parantezine aldım. Fx parantezinde fx'i kapattım. dört x yazıyor. Fx'i kapattım. Eksi üç yazıyor. Eşittir. Burası ne oldu arkadaşlar? üç x artı bir. Buradan da arkadaşlar fx dediğim şey ne oldu? üç x artı bir bölü dört x eksi üç. Arkadaşlar fx'i buldum. <coughs> F'in tersini bir hatırlatalım.
Ax artı b bölü cx artı d fx ise, bak fx buysa f'in tersini alırken ne yapıyordum ben arkadaşlar? Aşağıdaki sabitle yukarıdaki x'in katsayısını işaretiyle beraber yer değiştiriyordum. Burası eksi dx oldu, artı b oldu. Cx'e hiç dokunmadım. Bu artı a da aşağıya eksi a olarak geçti. O zaman ben bunun tersini almak için arkadaşlar bak ne yapacağım? Eksi üçü yukarıdaki x'in katsayısıyla artı üçle işaretiyle beraber yer değiştireceğim. Eksi üç yukarı artı üç olarak geldi. Bak üç x artı bire dokunmadım. dört x'e dokunmadım. Buradaki artı üç de aşağıya işaretiyle beraber inerek yer değişti. Eksi üç. Ha hocam aynı geldi. Ters ile kendisi aynıymış. Olabilir. X yerine ne yazacağım o zaman? iki. iki yazarsam arkadaşlar üç çarpı iki artı bir bölü dört çarpı iki eksi üç. Şurası ne oldu arkadaşlar? yedi. Burası ne oldu? beş. O zaman cevabım da yedi bölü beş oldu dedim ve geçtim. Şimdi f'in tersi x'i soruyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda f'in tersi x'i bulmadan önce şimdi sen fx'in ne olduğunu bilmiyorsun. O zaman fx'i bulayım. Bak ben x eksi biri x yapmak için x gördüğüm yere ne yazarım? Hocam x artı bir. Burada x yerine x artı bir yazıyorsam burada da aynısı. Bak yazıyorum. F x yerine x artı bir yazdım. Eksi bir duruyor yanında. Geldim dört çarpı x yerine x artı bir yazdım. Artı üç. Arkadaşlar şöyle mi oldu? Bak fx eşittir dört x artı dört, üç de orada yedi. dört x artı yedi. <laughs> Şimdi geldim bunun tersini alacağım. Arkadaşlar ne yapıyordum? Y eşittir dört x artı yedi deyip x'i yalnız bırakıyorum. Attım bu tarafa. Y eksi yedi eşittir dört x. Her iki tarafı da dörde bölersem x eşittir y eksi yedi bölü dört. O zaman x'leri y, y'leri x yapayım. O zaman y eşittir x eksi yedi bölü dört oluyordu. Buna da ne diyorduk arkadaşlar? F'in tersinde x diyorduk. X eksi yedi bölü dört cevabım değişik dedim ve geçtim. A'dan B'ye tanımlanan f fonksiyonu bak f bir sekize gidiyormuş. Mesela f altı artı f iki toplamı nedir diyor. Arkadaşlar şimdi f altıyı soruyor bana. Bak şimdi ben f altıyı nasıl bulacağım? A'dan B'ye tanımlanıyor ya. Bak şimdi burası şu mu demek arkadaşlar bak. F içerisine bak f içerisinde mesela bak şurada ne yapıyorum? F içine dört yazıyorum, ikiye eşitliyorum. F içine dört yazdım iki. Burada ne yapacağım? Bak f içine f bir yazacağım. F içine f bir yazdım. Dedim ki hocam bu da sekize gidiyormuş. Bak sonra şurada ne yapacağım? F içine f dört yazacağım. Bak f içine f dört yazdım. Bu da üçe gidiyormuş. Burada ne yapacağım? F içine f iki yazacağım. F içine f iki yazdım. Bu da beşe gidiyormuş. Bak şunlar tamam. Şimdi f dördün iki olduğunu, f birin de altı olduğunu yazayım şuraya. Bak f bir de altıya gidiyormuş. Şimdi arkadaşlar o zaman ben şurada f bir altı ise içerideki f bir yerine altı yazayım. Bak burası ne oldu? f altı eşittir sekiz. Sonra arkadaşlar bana f iki lazım. Bak şurada f dört iki ise ben burada içerideki f dört yerine iki yazayım. Burası da ne oldu? f iki eşittir üç. O zaman arkadaşlar f altı artı f iki ne oldu? sekiz üç daha on bir oldu dedim ve geçtim.
Gerçel sayılarda tanımlı f fonksiyonun grafiği orijine göre simetrik. Arkadaşlar orijine göre ki simetrik olan kimdi? Tek fonksiyondu. Tek fonksiyon neydi? Fx eşittir eksi f eksi x'ti. Tamam. Şimdi arkadaşlar geldim. F iki kaçtır diyor. <laughs> Şimdi bak ben bunun tek fonksiyon olduğunu öğrendim. Sonra diyor ki bana f iki x eksi fx eksi üç eşittir x küp artı x'miş. Bak o zaman ben de diyorum ki x yerine bir bir yazayım mı? Bak x yerine bir yazdım. F iki çarpı bir eksi f bir eksi üç eşittir. Burası da birin küpü artı bir. Arkadaşlar burası ne oldu? F iki eksi f eksi iki eşittir iki. Şimdi arkadaşlar bak şu denkleme geldim. X yerine iki koydum. F iki eşittir eksi f eksi iki. Eksiyle çarp hepsini. Eksi f iki de o zaman f eksi iki. Yani ben şu e, f eksi iki yerine bak şuraya eksi f iki yazabilirim. Bak şu sorunun eksisi duruyor. Bak sorunun eksisi duruyor. Şu f eksi iki yerine eksi f iki yazdım. Eşittir iki. Arkadaşlar bu eksi eksi topladım burayı. O zaman burası f iki artı f iki eşit miymiş iki? Bu ne oldu arkadaşlar? iki f iki, iki f iki iki ise f iki de nedir dostlarım? birdir. O da ne oldu? B şıkkı oldu dedim ve geçtim. Arkadaşlar geldim. Şimdi hangilerinin tanım kümesindeki bir elemanın görüntüsü kendisine eşittir? Bak şimdi bu e, n'ler bir iki üçten başlıyor. Tanım kümesindeki bir eleman. Yani ben mesela x yerine bir yazınca f birin de bir gelmesini istiyorum. Yani bak şu görüntüyle tanım aynı olsun. Bak tanıma x yazdım ya, x ile x artı yedinin aynı olması mümkün değil. Buradan sıfır eşittir yedi gelir. Buraya bakayım. Bak x ile üç x eksi sekiz aynı gelsin istiyorum. Arkadaşlar x'i şuraya eksi sekizi şuraya sallarsam sekiz eşittir iki x, x de eşittir dört. Bak gerçekten de x yerine bir dört yazsana. Bak f ikide x yerine dört yazdım eşittir. üç çarpı dört eksi sekizden bak dört. Yani f ikide dört eşittir yine dört. Tanım kümesindeki dört görüntüdeki dörde gidiyor. Tikledim. Bak burada da arkadaşlar yine x'i beş x eksi ona eşitledim. Bunu karşıya attım. on eşittir dört x oldu. Arkadaşlar buradan x dediğim şey ne gelir? Bak iki buçuk gelir. Ama bu da tam sayı değil. Tanım kümemde yok zaten. Yazamıyorum iki buçuğu. O zaman bir tek iki oldu arkadaşlar dedim ve geçtim. F fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetriktir. Hocacığım y eksenine göre simetrik derken ne demek istiyor bana? Çift fonksiyon. Çift fonksiyon demek neydi arkadaşlar? Fx'in f eksi x'e eşit olması. Aynı zamanda çift fonksiyon demek x'lerin üstlerinin çift olması ve sabit terimi olabilir demek. Olabilir de olmayabilir de. O zaman bak x'lerin üstü çift olacak ya. Arkadaşlar şu x'leri bir parantez alayım mı? X küp parantezinde bak x küp parantezinde bundan a eksi iki geldi. Buradan da artı bir geldi. O zaman arkadaşlar bak şöyle mi oldu? A eksi bir çarpı x küp. Ama hocam bu çift fonksiyonsa bu a eksi birin burada pardon x küpün burada işi yok. Dolayısıyla katsayısı sıfır olmalı. Yani hocacığım a eksi bir sıfır olmalı. A da bir olmalı.
Arkadaşlar A bir ise gel bir fonksiyonumu yazayım. Şimdi şurası dört x kare oldu. Şurası arkadaşlar A bir diye eksi x küp oldu. Burada artı x küp var gitti. Burası da A bir diye artı iki. O zaman arkadaşlar f a'yı soruyor. Yani bana da soru f biri soruyor. F bir bulmak için de x yerine bir yazarsam f bir eşittir dört çarpı birin karesi artı ikiden cevabım ne gelir? altı gelir derim ve geçerim. Dik koordinat düzleminde A B C'de tanımlanan fonksiyonlardan hangilerinin tersi de bak. A'dan B'ye, C'den D'ye. Arkadaşlar bir fonksiyonun tersinin fonksiyon olması için o fonksiyonun birebir ve örten olması lazım. Şimdi bak gel bir bakalım. Öncelikle birebirliğe ben nasıl bakıyordum arkadaşlar? X eksenine, X eksenine paraleller çekiyordum. Fonksiyonu bir yerde kesmeli. Bak çektim paraleli. Bir yerde çektim, bir yerde çektim, bir yerde. Bak çektim. Hocacığım iki yerde kesti. Bu birebir değil ki. Gitti. Bak çektim. Hocacığım iki yerde kesti. Bu birebir değil ki. Gitti. O zaman bir de gel tamam yalnız bir kaldı elimde ama şu birin örtenliğini de bir göstermek istiyorum. Bak örten demek C ile D görüntü kümesindeki her yere gidecek demek. Arkadaşlar burada bak şuralara hep gidiyor mu fonksiyon? Gidiyor. Hiç gitmediği bir yer, sıçradığı bir yer var mı? Yok. O zaman nedir arkadaşlar cevabım? Yalnız birdir dedim ve geçtim. Aşağıdaki görsel B C tamam on. Sonra arkadaşlar şunları M M M vermiş. Yani şuralar on eksi M. Pardon pardon buralar M. Buralar on eksi M. Şimdi bana diyor ki taralı alan. Şimdi arkadaşlar taralı alana bir bakayım. Bak taralı alan normalde on çarpı ondan bütün alanım normalde yüz. O zaman şuranın alanı m kare, şuranın alanı m kare. Taralı alanı bulmak için de yüzden iki tane m kareyi çıkarırım. iki tane m kare çıkarmam demek de aslında burası yüz eksi iki m kare demek. O zaman benim f m dediğim fonksiyon buymuş. Şimdi bana f altıyı soruyorsa ne diyor? M yerine altı yaz. Arkadaşlar f altı eşittir yüz eksi iki çarpı altının karesi. Burası da ne oldu arkadaşlar? F altı eşittir yüz eksi yetmiş iki. yüz eksi yetmiş iki de ne yapar dostlarım? yirmi sekiz yapar. O da B şıkkı olur derim ve geçerim. Fonksiyonlardan hangileri örtendir? Arkadaşlar örten demek görüntü kümesinde boş eleman kalmayacak. Bak bunun görüntü kümesi kim? Doğal sayılar. Bu, bu dört x eksi üçü bütün doğal sayılara götürebilir misin sen? Ama yine doğal sayı koyacaksın, dikkat et. Mesela ikiye götürmek istiyorum. Hocam dört x eksi üçü iki yapmak için dört x'in beş olur. X dediğim şey de beş bölü dört olur. X yerine beş bölü dört yazarsam iki oluyor ama yazabiliyor muyum? Yazamıyorum çünkü tanım kümem yine doğal sayı. beş bölü dört doğal sayı değil. Gitti. Örten örten değil. Burada bütün tam sayıları elde eder misin? Arkadaşlar sen x eksi altıya hangi tam sayıyı eşitlemek istersin? Mesela eksi yirmi üç sallıyorum. Eşittir doksan. Hepsini elde edersin. Niye? Çünkü burada da tam sayı yazıyorsun. X'lerin yanında. O zaman bu örtendir hocam. Artıyı koydum. Geldim. Bütün reel sayıları bak x artı bir bölü beşten bütün reel sayıları elde edebilir, elde edebilir misin? Elde ederim hocam. Çünkü ben x artı bir bölü beşi hangi reel sayıya eşitlersem eşitleyeyim. X'im de yine bak ne gelir? X'de bak şu beşi atarım. X eş artı bir eşittir. O reel sayım neyse beş çarpı reel sayı. X de eşittir beş çarpı o koyduğum reel sayı neyse onu beş ile çarpıp bir çıkarınca elde ediyorum. E olur mu? Olur o zaman. O zaman arkadaşlar cevabım da iki ve üç olur. Geçelim.
Şimdi f doğrusal bir fonksiyonsa hocam. F hocam doğrusal fonksiyon neydi? Ax artı b'ydi. Şimdi ben geldim. F of diyor. F of demek de f içerisinde fx demek. Şimdi bu neymiş arkadaşlar? on altı x artı on beş. Şimdi arkadaşlar ben fx ax artı b yazayım mı şuraya? Burası f ax artı b. Eşittir arkadaşlar. Şurası on altı x artı on beş. Arkadaşlar bakın f ax artı b'ye x yerine ax artı b yazacağım burada. O zaman burada da aynısını yaparım. O zaman bu da a çarpı ax artı b artı b. Bu da ne oldu arkadaşlar? A kare x artı ab artı b. Bak bu neye eşitmiş? Buna eşitmiş işte. O zaman gel b eşitleyelim. Şimdi hocam a kare x artı a çarpı b artı b dediğim şey on altı x artı on beş. Arkadaşlar o zaman bak x'in katsayılarını birbirine eşitledim. Yani a kare eşittir on altı. Bu durumda arkadaşlar a dört olabilir. A da eksi dört olabilir. İki ihtimal var. Sonra geldim A B artı B de on beş. Bak şimdi A B artı B eşittir on beşmiş. Arkadaşlar ben A yerine dört yazarsam dört B artı B eşittir on beş. Buradan da B dediğim şey üç gelir. Arkadaşlar ben A yerine eksi dört yazarsam eksi dört B artı B eşittir on beş. Buradan da arkadaşlar B eşittir ne gelir? İşte eksi üç B eşittir on beş. B eşittir eksi beş gelir. Arkadaşlar birinci senaryoda fx ax artı b'ydi ya. A dört yani dört x, B de üç, dört x artı üç. İkinci senaryoda fx neydi arkadaşlar? Ax artı b yani eksi dört x eksi beş. Eksi dört x eksi beş. O zaman arkadaşlar bana f ikiyi soruyor. Bak burada bu, bu, bulmak için x yerine iki koyarım. dört çarpı iki artı üçten on bir olur. Burada bulmak için iki koyarsam bu da ne yaptı arkadaşlar? Eksi on üç yaptı. E olmadı arkadaşlar dedim ve geçtim. Arkadaşlar geldim. E, kaçıncı testte? Bir sonraki testte, yani dördüncü testte orada görüşürüz diyorum.